Kamil, oğlum sırası mı şimdi? Bak dışarıda kıyamet kopuyor. Sırası mı şimdi kaçırmanın? Tamam bizi kaçırdın. Ama hadi gel şimdi çöz hadi bizi hadi. Hadi bizi bırak hadi. Çözsene oğlum bizi hadi.
Kıyamet boşuna kopmuyor. Gönül dağından kayalar benim için düşüyor. Kalbimi kırdınız. Keriman'ı çaldınız benden.
Kamil. Kamil sen ne ara bu kadar aşık oldun ya? Ya düne kadar nişanlı değil miydi bu kız? Selami ile evlenmeyecek miydi Kamil?
Ben evvelini bilmem. Anam bana geçen hafta bu kızı alacağız dedi. Ben de o günden beri Keriman'a aşığım.
La Kamil. Bak yemin ediyorum öfkeme yenilirim. Sattığınız o GDO'lu kabakları kafana geçiririm senin. Oğlum çözsene la bizi manyak!
Bana bak, böyle sinirli sinirli konuşma. Stres oluyorum. Ben strese gelemem. Burayı sizle beraber yakarım.
Of!
Siz benim mutluluğuma nasıl mani olduysanız ben de senin mutluluğuna mani olacağım.
Kamil, bunlar ne biçim intikam planları? Allah aşkına sen nereden görüyorsun bunları? Dizilerde mi görüyorsun? Hadi çöz bizi. Yapma. Hadi çöz bizi Kamil. Ne olur hadi.
Daha fazla stres olamayacağım. Biraz da siz olun. Hadi ben kaçtım.
Kamil! Kamil oğlum bak şu kız isteme meselesini bir halledelim. Ondan sonra tekrar kaçır, tekrar bağla, tekrar. Kamil! Alo! La Kamil kime diyorum Kamil! Ulan GD oğlum Kamil seni.
Amcaoğlu, amcaoğlu. Amcaoğlu. Bir şey diyeceğim de bana kızmayın.
Ne oldu lan?
Ben çok fena sıkıştım. Zaten arabadan beri tutuyorum amcaoğlu. Vallahi bak fena bastırdı ha.
Sıkışmanın sırası mı şimdi oğlum? He? Her şey mahvolmak üzere sen sıkıştın mı? Neyin derdindesin oğlum sen?
Ya amcaoğlu ben sıkışıkken düşünemiyorum. Hadi Taner, sen amcaoğlu yaparsın ya. Hadi böyle durumlarda benim kafam hiç çalışmıyor amcaoğlu. Hadi gözünü seveyim bir şey yap. Anam. Anam, anam, anam. Amcaoğlu bir şey düşünün ya.
Veysel amcaoğlu. Şimdi bak şuraya ulaşabilir misin seni? Şurada böyle bir demir memir keskin bir şeyler vardır işimize yarayacak. Bir bak bakalım, bir dene bakayım.
Ha? Vallahi bravo amcaoğlu. Düşe düşe gittin en ters tarafa düştün ya.
Sen daha güzel düşeceksen sen düş.
Düşeyim mi?
Düş.
Düşüyorum bak.
Düş la.
Ulan bir durun tamam bir durun lan. Allah Allah bir dakika dur dur ben deneyeceğim dur.
He, al işte sen düşmedin adam düştü gördün mü?
Ha işte o da ters tarafa düştü. İş gene bana düştü. Burnunuzu tıkayın. Her türlü kokuya hazırlıklı olun amcaoğlu.
İyi misin lan?
Aa, iyiyim amcaoğlu.
Var mı la?
Yok la yok. Dur. Anam hadi bakalım bismillah.
Vallahi helal olsun ha.
Ana nasıl gidiyor lan?
<laughs>
Ha?
Oluyor amcaoğlu, oluyor la.
Anam vallahi gidiyorum lan. Amcaoğlu vallahi yemin ediyorum aynı filmlerdeki gibi ha. Vallahi bütün sıkışıklığım gitti. Rambo gibiyim yeminle. Ana o.
Hadi la hadi. Ağzın çalışacağına bedenin çalışsın hadi sürün.
Hadi gözünü seveyim yap şu işi hadi. Vallahi ulaştın hadi la.
Tamam la bir dur Allah Allah. Yet dur. Askerde komandoyduk biz.
Hadi la oluyor mu ha?
Ha? Galiba bir şey buldum amcaoğlu. Vallahi şöyle aksiyon yaşamadan ölmedim ya. Allah'ıma şükürler olsun.
Tamam hadi la hadi hadi. Hadi oluyor hadi hadi.
Dur la dur.
Oluyor gibi mi lan?
Oluyor galiba.
Hadi amcaoğlu.
Dur la yapıyoruz Allah Allah.
Vay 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 vay. Allah siz bayağı aksiyon adamı çıktınız. Elimde şu tüfek olmasa çok fena stres olduydum. Ne yapıyorsun lan sen? Çakma bu.
Ne yapalım oturuyoruz işte amcaoğlu muhabbet sohbet. Sen ne yapıyorsun? Ya bırak la bizi Kamil. He? Altıma edeceğim. Bak içeride kokudan duramazsın, içeri giremezsin Kamil. Bak sana yemin ediyorum stres olursun bak. Hadi bırak.
Bir daha kaçma girişimi olursa yemin ediyorum burayı cayır cayır yakarım. Kimsenin ruhu duymaz. Stres oluyor.
Amcaoğlu, ben Rıfat'ın silüetini mi görüyorum? Yoksa gözlerim bana yalan mı söylüyor la?
Bu saçlar falan bu Rıfat galiba. Rıfat sen misin lan?
İlk defa bir adamın ensesine vuruyorum. Gerçekten bayıltıyormuş. <laughs>
Ne oluyor bağla?
Lan! Lan! Kıpırdama lan! Vallahi ağzını kafana vururum ha. Haydut musun lan sen? Eşkıya mısın? Sen ne diye insanları zorla alıkoyuyorsun ha? Ne diye yakışıyor mu bizim kasabaya ya? Yakışıyor mu?
Amcaoğlu. Çöz çöz. Amcaoğlu. Evet. Ben ellerini çözüyorum. Artık sen ayaklarını çözersin. Tamam mı? Çünkü ben kendimi tutamıyorum. Hadi hadi. İlk bulduğum yer beni affetsin!
Ne oldu la? Çakma mucitler. Mucitliğiniz yetmedi mi kurtulmaya?
La Rıfat. Oğlum tam hayranlık uyandırıyor gibisin, batırma. Kellere bağlamayın oğlum.
Hadi amcaoğlu hadi. İstemeye geç kaldık hadi.
Ne oldu? Okulun en uzun boylusuydun hani, en akıllısıydın, en yakışıklısıydın. Gücün yetmedi mi kurtulmaya? Lan lan! Kaçma lan! Seni jandarmaya vermeden gitmem buradan. Tehlikeli stres küpü seni.